Tuktuk, özellikle Hindistan ve Sri Lanka bölgelerinde adeta milli bir taşıma aracı haline gelen üç tekerlekli, sevimli, bir o kadar da pratik bir taşıt. Özellikle son 10 yılda tuktukların ünü tüm dünyaya yayıldı ve başta Avrupa olmak üzere birçok ülkede çeşitli tuktuk türevleri görmeye başladık. Otomobil dünyasında gerçekleşen ve diğer taşıtlara da yansıyan elektrikli dönüşümden tuktuklar da nasibini aldı ve çeşitli markalar elektrikli tuktuk üretmeye başladı bile. Tuktukların kripto dünyasında da bir karşılığı çıktı ve aynı isimde bir altcoin bile piyasaya sürüldü. E-TukTuk token ön satışında sürdürülebilir bir enerji ve ulaşım hareketinin bir parçası olun vaadiyle yatırımcılarının karşısına çıkıyor ve çevreci Revolution hareketinin destekçisi haline getiriyor. Hem çevreyi düşünen hem de altcoin yatırımı yapmak isteyen kullanıcıları e-TukTuk bu projeyle yatırıma davet ediyor. Ön satışa göz atmak isteyenlerse biyomuzdaki linke tıklayabilir.